Abi Allah kahretsin ya. Tamam abicim.
Bizi bitirdin be.
Kime desem derdimi ben bulutlar. Bizi dost bildiklerimiz. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Harbiden de bizi dost bildiklerimiz vurdular. Bugün gördüğünüz üzere petroldeyiz arkadaşlar. Jete hazırlık yapıyoruz. Kamyonla yola gideceğiz kardeşim. Mazotumuzu falan aldık. Birkaç yiyecek bir şeylerimizi aldık. Tokat'tan yola çıktık. Antalya'ya doğru yola gidiyoruz. Şöyle bir kamyonumuzun sağını solunu kontrol edelim. Bak 60 plaka. Alırım bir maşallah yorumlarınızı arkadaşlar. Kamyona çok nazar değiyor. Yani güzele nazar değmesin de kime değsin kardeşim. Şuna bak. Ulan kamyonun jantları geleceğimden daha parlak. Biz küçükken diyorlardı ki büyüyünce geçer, büyüyünce geçer. Ulan büyüyünce geçen tek şey mutlulukmuş. Olsun arkadaşlar, yapacak bir şey yok, canımızı sıkmayalım. Hani önde de yazdığı gibi vallahi yalan, bu dünya yalan kardeşim. Size de bir sürprizim var arkadaşlar. Başıma neler geldi bir bilseniz kardeşim. Şöyle bir kamyona çıkayım. Aydın bismillah. Vallahi yaşlandım. Artık koca kamyona bile çıkamıyorum arkadaşlar. Sürprizimi de zaten görüyoruz. Allah belanı versin be. Döşemeci Necati'ye gittim şu ön cama film çek diye. Filmi pembe çekmiş. Her taraf pembe pembe görüyor. Ulan gözümü güneş almasın diye güneş gözlüğü takmama gerek kalmadı. Burada da gördüğünüz arkadaşlar gerçek kamyon vitesi var kardeşim. Aydın bismillah marşımızı yapalım. Şöyle bir camlarda birazcık indirelim. Of sese bak be, kükrüyor. Hep sen mi ağladın, hep sen mi yandın? Ben de gülemedim yalan dünyada. Yola çıktık arkadaşlar, İnşallah hayırlısıyla Antalya'ya doğru yolculuğumuz devam ediyor. Oy sese bak be, kükrüyor. Mercedes Aksor'dur baba. Sakın kimseye söyleme seni bu şehirde en çok sevdiğimi. Bak önde de ne yazıyor? Canım yanıyor deme kimseye. Benzin dökecek şerefsiz çok. Ben bu kamyona binince böyle oluyor arkadaşlar. Vallahi birazcık dertleniyorum. Haydi bakalım dayı, haydi bas, yeteceğiz biz. Havalı kornalarımızdan şekilli şükürlü şöyle kendimize sol şerit atalım abi. Yapıştıralım gidelim. Kamyon vitesinin de hakkını veriyoruz gördüğünüz üzere. Hani biz hep ne diyorduk? Ayağı titreyen gitsin evde çamaşır yıkasın. Babam basla bas yapıştır. Sür Allah'ım ne diyorlar kardeş. Ey maşallah be. Vallahi yanıyor. Hadi Torosçu dayı hadi bak. Ulan Toros'a tampon yapmayan da ne bileyim kardeşim. Şöyle vitesi de alta verelim. Eyvallah dayı oğlum sağ olasın. Of of dayanamıyorum dayanamıyorum. Hava bayağı bir sıcak arkadaşlar. Kamyonun kliması da çalıyor lan, telefon çalıyor. Kim arıyor? Bizim Ahmet abi arıyor. Alo efendim Ahmet abi.
Oğuzhan kardeş ne yaptın, neredesin?
Vallahi Ahmet abi mazotu falan fullledim. Jete kalktım geliyorum. Yarım saat oradayım abi.
Kardeş biz farklı şoför bulduk. Senin gelmene gerek yok ya.
Abi nasıl gelmene gerek yok? Ben ta Tokat'tan yola çıktım geliyorum diyorum sana ya.
Bağırma kardeş, biraz sakin ol. Başka şoför bulduk. O daha ucuza gidiyor.
Abi o daha ucuza gidiyorsa ne anlaştıysak o yani. Benim zararımı kim karşılayacak?
Vallahi orasını bilemem kardeş. Daha ucuza götürüyorsan gel, yoksa gelme.
Allah da belanı. Ulan ne kadar şerefsiz, karaktersiz, dönek bir adamsın lan sen.
Bak yüzüme kapattı bir de, şerefsize bak lan kardeşim. Vallahi sinirimizde telefonlar aldı. Ulan benim de adım Oğuzhan'sa nerede lan telefon? Nerede lan telefon? Ulan sen kime şekil yapıyorsun lan sen? Kamyoncuyuz biz. Şeklimiz yeter lan. Vallahi Karaambar Kamyoncular Derneği'ni buraya yığmazsan benim de adım Oğuzhan değil. Hadi şunu bir arayayım arkadaşlar. Ulan adama bak lan, bir de telefonumuzu açmıyor kardeşim arkadaşlar. Şöyle navigasyondan bakayım. Adamın mekanını basacağım kardeşim. Yani ben o kadar yol gelmişim. Burada kardeşim ondan sonra mazot yakmışım. Kamyon yol gelmiş. Zararını ben çekeceğim öyle mi? Var mı lan öyle bir şey? Gerekirse Karaambar Kamyoncular Derneği'ni buraya yığacağım. Allah belanı versin be. Bizi bitirdin be. Ulan zaten başımıza bir kaza gelmemişti. Şuna bak, Passat bize çarptı. Ya abi önüne baksana be. Ulan hırbo davar gibi yola atlayan sensin. Ben böyle bakacağım lan. Abicim navigasyondan konuma bakıyordum, ne yapayım? Ulan hıyara bak, hem suçludur hem güçlüdür ha. Abi ne suçlusu ne güçlüsü kardeşim, kamyona bak ya. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Nazar değdi arkadaşlar. Ben size dedim o kadar maşallah yorumlarınızı yazın diye. Ay vallahi sinir stres ağlayacağım şimdi, havada sıcak zaten. Ulan sen benim kim olduğumu bilirsen lan. Kimsen kimsin lan, bana ne, benim kamyonum gitti burada bana hava yapıyor. Ulan ben aşiretim lan. Lan başlarım aşiretinize de size de. Allah'ım yarabbim, tamam abi sıkma sıkma abi, özür dilerim abi. Lan adamlar aşiret çıktı arkadaşlar. Abicim biraz geri alabiliyor mu? Bakalım abicim bir arızamız hasarımız falan bir şeyler var mı? Lütfen be abi. Git abi git abi, az daha geri git abi. Az daha geri git abi. Allah kahretsin ya. Tamam abicim tamam, bizim masrafımızı kim ödeyecek ya? Ulan bunun farı nerede ya? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Başa gelen çekilir. Göğümüze bir şeyler girdi. Passat da hala sapsağlam duruyor. Abicim görüşürüz abicim görüşürüz, kusura bakma. Haydi Allah'a emanet. Ulan hırboya bak lan. Tamam abi bir şey demedik, git ya. Allah'ım yarabbim. Lan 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 bize ezecek bize, manyağa bak. Haydi görüşürüz abi görüşürüz. Allah'ım yarabbim arkadaşlar, adamlar aşiret kardeşim. Lan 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 yavaş, adam ölecek. Çilesiz günüm yok, dert ararsan çok. Öyle yalnızım ki. Yani arkadaşlar siz siz olun. Trafikte her zaman önünüze bakın abi. Telefonla oynamayın. Ondan sonra benim gibi Allah belanızı veriyor. Kaza yapıyoruz kardeşim. Yani abi ben var ya bugün var ya bütün aksilikler üst üste geliyor. Öncelikle malzemeciyle kavga ettik, yüklemeye gidemiyoruz. Bu bir. İkincisi geldi bize Passat çarptı. Gerçi biz çarptık da. Of of. Of be of be kader of be. Nasılsın bilmiyorum ama adil değilsin be. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sanayide gideceğiz. Yakup Usta'nın yanına kamyonumuzu yaptıracağız. Bakalım bize neler girecek. İnşallah fazla bir şeyler girmez. Ben şöyle bir Yakup Usta'yı arayayım. Ulan hiç akıllanmadım ya. Daha biraz önce telefonla oynuyorken kaza yaptım. Hala elime telefonu aldım. Gittim Yakup Usta'yı arıyorum. Yani biz de böyle psikopatız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir Yakup Usta'yı arayayım. Haydi bakalım Yakup Usta inşallah açarsın.
Alo efendim Oğuzhan.
Yakup Usta selamünaleyküm. Benim sana bir işim düştü ya.
Lan gerizekalı zaten anca işin düşünce arıyorum mal.
Usta ben Antalya'da kaza yaptım. Benim ön far, tampon, mampon hepsi boku yedi be abi.
Nasıl kaza yaptın lan?
Vallahi Yakup Usta telefonla böyle Konuma navigasyona bir şey bakıyordum. Allah belamızı verdi.
Lan mal kaza yaptın, hala telefonla mı konuşuyorsun?
Abi senin yanına geliyorum işte, kızma ya. Allah'ım yarabbim, sinir stres ya.
Tamam lan gerizekalı, haydi gel, bende çıkma parça var, seni bekliyorum.
Tamam ustacım hadi. Tamam ustacım kapat, geliyorum. Allah da kahretsin ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Başa gelen çekilir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum. Birazcık da hastayım, kusura bakmayın. Kamyonda geçen de üstüm açık ya şey yapmışım, yatmışım abi. Burnum akıyor, sümüklü olduk kardeşim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Of of. Of kardeşim of. Şuna bak, zaten her taraf pembe pembe görüyorum. Zaten başımıza böyle bir şey geleceği belliydi. Videonun başından beri sinir, stres, sinir, stres. Bir şey mi iyi gitmez ya? Hayatta bir şey iyi gitmez mi? Gitmiyor işte. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir sollamaya falan da çıkalım arkadaşlar. Kamyonun hakkını verelim. Zaten arkamızda boş. Yük de alamadık. Bugün var ya full zarar. Benzin bize girdi. Araba eskidi bize girdi. Kaza yaptık bize girdi. Daha bakayım bize neler girecek. Ne zaman desem ki daha başıma ne gelecek diyorum abi. Pat diye şak diye hayat bana cevabını veriyor. Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken geldin sevdim belamı. Evet arkadaşlar, biz bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada mod demeye geçen Berke'nin eline emeğine koluna sağlık. Mod niye bu şekilde pembe diye soruyorsanız onu da gidin Berke'ye sorun. Berke seni yapacağım. <laughs> Neyse arkadaşlar, haydi hoşçakalın. Bay bay.